Yangından mal kaçırmak deyiminin nereden geldiğini biliyor musunuz? Osmanlı'dan günümüze kadar gelen bu deyimin temelleri Lale Devri'ne kadar uzanıyor. Osmanlı Devleti'nde yangınların söndürülmesinde tulumbacılar görevliydi. Tulumbacıların görevi herhangi bir yerde yangın çıktığında öncelikli olarak yangının evlere ulaşmasını, eğer bir evde yangın çıktıysa da diğer evlere geçmesini önlemekti. Çünkü o dönemin mimarisinde evler çoğunlukla iki katlı, ikinci katlar ahşap ve evler birbirine çok yakındı. Yine o dönemde devletin her kademesinde düzenin ve ahlakın bozulması tulumbacılara da sirayet etmiş. Tulumbacılar bir evde yangın çıktığında yangını söndürmeye veya diğer evlere sıçramasını önlemeye çalışmak yerine evlerden kurtarabildikleri kadar değerli buldukları ne varsa kurtarmaya çalışmışlar, sonrasında yangına müdahale etmişler. Kurtardıkları malları da sahiplerine vermek yerine kendileri için saklamışlar. Yangından mal kaçırıyorlar diye insanlar arasında söylemler çıkmış ve deyim günümüze kadar gelmiş. Bu videoyu İskender Pala'nın Katre-i Matem kitabında okuduğum bilgiden esinlenerek hazırladım. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.